Onu da aklıma geldi, doğru sonra geldi. Sen dedin diye dedim ben bana dedim.
Hadi size kolay gelsin.
Hadi sana da kolay gelsin.
Akşam görüşürüz. İkindin.
Davarları yitirmeden gel.
İnşallah. Sen öyle dediyse kesin belinir. <laughs> Yitir de gel diyeceksin. Mah mah mah. Mah mah mah. Mah mah. Pişt. Mah mah. Gel kış, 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 kış. Gel kız. Mah mah mah. Gel. Kış, kış, kış. Mah mah çakır. Vay yavrular. Ulan keyiflendiniz mi lan? Hey! Tamam. Bağ var burası. Buranın hem manzarası güzel hem doğası biraz daha farklı. Eskiden buralar hep kullanılırmış, bağımış, üzümmüş. Ne bileyim baksanıza her yer ekilir, dağlar, taşlar kullanılırmış. Şimdi hayvancılık sadece. Şöyle gitsin şu tarafa vardım bir çevireyim. Ay! Kızı kızı kızı. Nereye seyredin? Kızı kızı. Bak. Çek! İşine gelen yere döner hepsi. İşine gelen yere döner. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dağdayım arkadaşlar. Bugün birlikte bahar günü davar güdeceğiz. Baharın biraz daha e, otlar uzadı. Biraz daha ilk zamanlar zor oluyor ama sonradan yavaştan yavaşa e, güzelleşiyor. Bir de giderken zor oluyor. Gelirken koyun gibi yayılıyorlar. Yani taktik bilmek lazım. Onları geriye yatırmak lazım. Köşeye yatırmak lazım. Ters vurup ters gol atmak lazım. Değilse bunların kafaya uyarsan seni bir bayağı bir yörüdürler. O yüzden e, taktiksel çalışmalarla, tecrübelerle bugün davarımızı güdeceğiz ve pek de yorulmayacağız inşallah.
Bakın şimdi gidiyor. Şura vardım ama geriye kalktım mı anlayacak geriye nereye gittiğini. Şu ardıç ağacı da bizim biliyorsunuz oranın arsası. Sizce oradan ne yapılabilir? Ne olarak değerlendirebiliriz? Şuradan suyu akıyor. Şurada ne iki bin metrekare falan. Siz olsanız ne yapardınız mesela? Burası da bizim eski su deposu. Geldin mi kız? Burası da yeni su deposu. Ana bu bayağı değişikmiş. Aa, kırlangıçlar bakın orayı bayağı yapmış. Burada. Evet, kocaman Türk bayrağını kim atmış buraya? Bunu alayım ben götüreyim eve. Bir yere asalım değil mi? Ya da buraya bir yere as vereyim. İlle bağırttıracaksınız adamı. Hey! Şurası. Arkadaşlar bayrağı buraya astım. Yerde olmasından iyidir. O tikenli tel koruma. Oradan çıkmaz o. Öyle dalgalansın. Gözüksün diyeyim. Şşt! Hey! Bu kulağı neredekinin rengi değişmiş. Ee, rengi solmuş diye yazmışsınız, farkındayım. O duracak. Belki yeni bir Türk bayrağı daha asarız ya. Onu da düzelteyim, bir tarafı kopmuş. Arkadan iş çevirme lan. Arkadan iş çevirme. Şu yeşillikleri görmez misiniz? Keçi tuhaf bir hayvan. Yani şurada görürsünüz yemyeşil değil mi? O otu sevmez. Böyle daha bir taşın içinde, daha bir ne bileyim değişik ot olması lazım. Çimeni fazla sevmez. Oraya bir şey gelmiş ya domuz gelmiş ya canavar inmiş. Keçi! Kızı kızı kızı! Gel! Nereye gidin? Nereye gidin? İkiye bölünmeye bir hazırsınız.
Var orada bir şey. Cinenik. Vallahi dişi olduğu için acayip şey ya. Hem hareketli hiç durmuyor. Hem de hemen bir şey oldu mu hav hav diye veriyor. Öbürleri de bir iki veriyor. Demek ki dişilerin o özelliği var. Erkekler biraz vurdum duymaz mı oluyor? Ne oluyor? Kesin! Ne la bu? Ne bu yukarı yukarı nere? Geç. Nereye gittiler lan onlar? Ne olmuştu oraya? Hepsi pür dikkat bakıyor etrafa. Baksanıza biraz zorladılar ama koyuna çevirdim yani. Şşt. Şşt. Hey! Yukarı diye bir derdiniz var be. Hey! Siz mi inat ben mi inat? Öyle beş dakikada yukarı çıkma derdi yok. Yayla yayla. Yayla yayla. Hey! Aferin. Hey!
Hava ne biçim sıcak ya. Keçiler solumaya başladı ya. Allah hayırlara getirsin inşallah. Bu yaz da geçen seneki gibi olmaz. Yağmur gelir inşallah. Baharlar yağmıyor yani. Şimdi normalde şakır şakır yağması lazımdı. Kış iyi geçti ama bahar pek hayırlısı artık. O yüzden toprak moprak kurudu. Keçiler soluyor resmen. Bu keçiler niye bakar anlamadım. Orada bir şey mi var? Ya da sıcaktan yapıyorlar. Şöyle topuzun alana doğru dolanalım. Yey! Oğlum daha iyi. Bahar yeni geldi. Siz böyle solursanız ağızları gerildi kaldı vallahi. Çok sıcak. Allah'tan yaylamız var değil mi oğlum? Yakıyorlar nefesin elimi. Vallahi. Geçin! Nereye gidin? Nereye gidin? Aşağı gideceğiz. Aşağıda bir sulanın. Şu keçinin ayağı da toparlanmış. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hepsi vallahi su. Yani Allah'tan yaylamız var ya. Yapılmaz abi. Gerçekten keçi sıcağı hiç sevmiyor. Bir de köyler çok sıcak oluyor. Yaylaya çıkınca bunlar bir serinliyor. Yaylanın havası bir başka yani. O yüzden herkes eskiler der yaylaya çıkan mal toprağını yalasa, yani ağaç yok gibi gelir ama suyunu içse gene yarar derler. Hey! Şöyle aşağı gideceğiz. Oradan geldik. Geçin! Hey! Yatacak da var, öğlen oldu ya. Hayır günler de uzun ya. Bir kestirecek ille. <laughs> Ne oldu la? Hey! Bayağı da doydular. Arkadaşlar ne dikkatimi çekti biliyor musunuz mu? Baksanıza ağaçları tavşanlar nasıl kemirmiş. Buralarda kar çoğumuş. Yani açlıktan ağaçları soymuşlar resmen. Birçok ağaç var bak. Yani neredeyse bütün ağaçlardan var. Tavşanları, yatanları soymuşlar. Karınlarını doyurmuşlar.
Tabi beğendikleri ağaçlardır. İki farklı meşe var ya. Gada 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 gada. Gada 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 gada. Akkamış. Buraların otu iyi ya. Ağaçların dibi var ya. Yeşiller, değişik otlar var ya. Değişik ot arar zaten geçi. Değil mi kızım? Dördoluğa geldim arkadaşlar da. İlk defa bu kuyuda balık olduğunu gördüm. Bakın. Ama bir tane var herhalde. Birisi salmıştır buraya. Bak kaçtı. Bir tane var. Burası işte. Vay be. Şimdi eskiden yokluk varmış, şey varmış da. Abi yaşıyorlarmış ya. Yani yaşıyorlarmış. Şuraların güzelliğine bir baksanıza. Burada evler varmış. Bakın şuralarda çeşme, elmalar, ağaçlar. Yani aslında şimdi imkan çok ama keyif yok gibi sanki. Düşünsenize şurada yaşıyorsun, sabah uyanıyorsun, değişik, tertemiz bir hava, mis gibi. Bilmiyorum ki ya, buralar benim olsa değerlendiririm. Harbi değerlendiririm. Çünkü araba da geliyor buraya kadar. Yani çok güzel şeyler olur buralardan ama işte kimlerin olduğu bile belli değil. Düşün burayı komple senin olacak. Güzel bir kulübe. Şöyle suyu var. Yolu var. Yol önemli, su önemli. Elektriği de zaten üretirsin. Bilmiyorum. Güzel ya. Benim hoşuma gidiyor buralar. Buralara dördoluklar diyorlar. Bakın burada kuyu şeyi var. Odası. Davarlar bile seviyor burayı. Balığa bakalım, yine yüzüne çıkmış bak. Demin benden kalkmış kaçmıştı. Aman kızım dikkat et. Kuyuya düşmek, bak balık kaçtı. Kuyuya düşmeyin. Bir tane var herhalde ya.
Demek ki suyu sevmiş, yaşıyor. Eskiden buralara bizim davar gelecek, sığır gelecek. Zordu yani. Herkes sınırını bilirdi. Şimdi hiçbir şey yok ki, dağlar bomboş. Güzelim yerler bomboş görüyorsunuz. Yoruldum ya, sesim falan çıkmıyor. Sıcak fena sıcak. Burada çeşmesi var. Şu orada kuyu var bir daha. Suyu akıyor. Gelin bakayım bir sulanın. Soludukları kadar susamamışlar ha. Şu da kuzulayacak herhalde. Göbeği şiş. Oh oh. Arkadaşlar şöyle ağaçların dibi mis gibi esiyor vallahi süper. Adamın yatıp uyuyası geliyor ama yatamıyor ki. Yani davar gidiveriyor. Ama fıstık gibi havası var yani. Keçiler bile soluyup dur baksanıza. Acayip sıcak var sıcak. Esmeye başladı ya. O kadar hava sıcak olmasına rağmen yaylanın kuzuları, Toros dağları öylece kar. Demek ki bir de sıcak olmasa, lodos esmeseymiş Ağustos'a kadar kar olacakmış herhalde. Hızlı eritti ama daha halen yığılı maşallah. O barı su olacak ya. Kar barı su olacak. Yağmur yağmazsa. Hey!
Bayağı doydular ya. Hey! Arkadaşlar yağmur mu gelecek bilmem, rüzgar esmeye başladı. Allah'ım ya Rabbim. Yağmur ver ya Rabbim. Bizlere vermezsen de şu burnu yasılara, şunların şeyine yağmur ver ya Rabbim. Az gelecek gibi yani, hava biraz değişti. İnşallah. Biz de evin yolunu tuttuk ağırdan. Biraz da evlerin üstlerinde falan e, tıngırdarlar. Onlar da dönüşte dedim ya, iyi yayılıyorlar diye. Ustalar da artık ne yaptıysa işe bakacağız. Bitirmişler tahminim ya, bir günlük işi çok kısa mesafe atacaklar yer. Ben de şu duvarı yaptırsam da bayrama balığı bir salsam çok güzel oldu ama vallahi hayırlısı. Ulan sarı teke. Lan oğlum sen hep karın mı yaptın lan oğlum öyle? Maşallah lan maşallah şuna ya. Oğlum çok şişmiş karnın lan. Hep sen mi yedin dağdakileri? <laughs> Sarı teke ya. Hep sen mi yedin lan bu dağdaki otları? Şu çebicin kızarma olmuş ama inşallah sıkıntı yoktur. Hey! Döndük mü gene en başa gençler? Evin üstüne geldim arkadaşlar. En başa döndük, gezdik, dolaştık, geldik, yandık, sıcak, sıcakladık, yorulduk ve eve dönmenin keyfini yaşıyoruz. Allah'ın izniyle. Vay benim oğluma baksana da maşallah. Kupa gibi şişmiş karnı maşallah benim oğlum. Bakın çebişlerinki biraz daha şiş oluyor karnı. Keçiler doğum yaptığı için zayıflıyor. Ama çebişler biraz daha, bir de karınları küçük ya, hemen şişi veriyor. Mideleri küçük. Keçiler gayrı toparlamaya başlar yavaş yavaş. Yaylada tam iyileşirler. Bundan sonra sütlenmeye başladılar zaten, biraz sütleri olmaya başladı. Sütleri çoğalır, göklüğü yiyorlar.
Hadi bakayım. Şşt. Şşt. Hey. Şşt. Hadi. Şişmiş karınlarımız maşallah. Seninkiler maşallah kış gibi olmuş kız. Geç. Hey. Hesap mı değişti?
Nasıl?
Hesap mı değişti?
İyi.
Kum yetmezse diyorum yani.
Yok lan kum yeter. Hak yedik. Hak getirdik. Kum yeter. Kumda sorun yok.
He, kum var mı?
Kum var.
O zaman ağaç çıkarılır ya, bir şey olmaz. Bayağı iyi bir şey olacaktı lan ama.
İki torba gider zaten. Şöyle baktığında da.
Tamam lan yapalım. Burada kire, çimentoyla asfaltlarını da burada mı kararım lan?
Olur. Burada kal.
Çimento.
Yapam.
Vallahi Hasan'ım işte ne yapalım? Geldik.
Çalışmaya devam.
Çalışmaya devam.
Şuraya pirketlerin o tarafa doğru yıkıverelim ya.
Tamam. Aynen. Gel abi öyle. Gel. Gel. Gel serbest gel. Gel.
Gel. Gel abi gel. Gel. Topla gel.
Bu işte bitsin de.
Bir üst taraftan mı
Sen bilirsin. Lastikler de acayip inmiş ha. Patlayacak gibi. Keser mi ki? Kesmez inşallah. İyi kurtardı. Tuğlaları kırılmasın abi. Aman. Tuğlalar kırılmasın.
<laughs> Tuğlalar değerli.
Aynen.
Ateş tuğla.
Bura kadar gelmiş. Değil mi?
Gel.
Aynen oraya döküver ya. Buraya dökülsün ya. Buradan alınsın. Çapraz mı döksün? Şöyle öne gidip. Ne?
Buraya yanaşalım. Ali abi bir kaldır bakayım.
Kaldır bakayım.
Tamam tamam bakarım. Biraz fazla.
Lastiklerden belli. Lastikleri patlayacak gibi. Fırını da yaktım arkadaşlar. Gelmişken şöyle biraz daha kurusun. Ben gidiyorum. Ahır yapacağım. Bu video biraz değişik oldu. Ee, dünden bağlantılı oldu. Dün biraz yorulduydum. Hiçbir şey yapamadım. Hava da sıcaktı. Biliyorsunuz. İzlediğinizde. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yani kanalda taşla yapmayı düşündüm. Pirket de pahalı. Ne bileyim beton da pahalı. Demir de pahalı. En iyisi böyle görüntü için de güzel olur.
Vallahi bayrama bitiremeyeceğim herhalde. Artık bayramdan sonra bitireceğim. Sonra da inşallah keyfini süreceğiz ya. Balıklarımızı salacağız inşallah. Yani artık onu ne diyeyim size, kafaya koyduk gibi bir şey. Allah'ın izniyle görüşürüz. Allah'a emanet olun. Şuraya baksanıza. Şurası çok güzel. O zaman bu olayı da dolduracağım. Komple dolu olacak. Buraya da artık sazan mı salarız? Artık ne salarız? Bir şeyler salacağız. Sazan da bol olmuş. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.